Arkadaşlar merhaba. Bugün taşındım. Biliyorum bir aydır video yok yine kanalda. Ama bu sefer bahanem gözünüzün önünde taşındım. Tablo nasıl şu? Bir tık karanlık olabilir. Çok güneş vuruyor. Ya küçük bu arada 1+1. Ama yine de ev vlogu istiyorsanız 12.836 like bekliyorum. Gelirse ev vlogu gelecek. Ayrıca yeni evin şerefine canlı yayınlara başlıyoruz. Hemen hemen her gün canlı yayın açacağım. Çünkü evde yalnızım ve çok sıkılıyorum. Ve yayın yapmayı da çok özledim. O yüzden ne yapıyorsunuz? Yeni yayın platformumuz Kick. Hemen Kick'i indirin şu anda. Berat Ali Yılmaz yazın, beni takip edin. Kısa bir süre içinde yayınlar başlayacak. Gelmeyenler çok şey kaybedecek. O yüzden bekliyorum sizleri. Bugün biliyorsunuz ki oyuna yeni bir etkinlik eklendi. Ve bu etkinlikte 16 milyar kile ulaşılınca bize toplamda 10 tane mega kutu veya 60 tane star hediyesi verecek. Oylamaları şu anda oyundan yapabiliyorsunuz. Daha çok mega kutu önde gidiyor. İlk oylamayı mega kutu kazandı. İkincide de şu anda mega kutu önde. Peki mega kutular star hediyelerinden daha mı iyi? Birisi bunun matematiğini yapmış. Bu etkinlikte star hediyesi mi almak daha mantıklı yoksa mega kutu almak mı? İçinden hangi yüzdeliklerle neler çıkabilir? Hangisine daha kârda olabiliriz bunu göreceğiz. Şu anda BF kanalındayız ve matematiğini yaptım. 60 star hediyesi ya da 10 mega kutu hangisi daha değerli? İsmindeki videosunu Türkçe'ye çevirdim. Bu arada bu kanalın ve orijinal videonun linkini açıklamaya koyacağım. Eğer yabancı dili biliyorsanız kesinlikle takip edin. Mükemmel videolar yapıyor. Bugün bu videoyu Türkçe dublajlı bir şekilde izleyeceğiz. O zaman like'ları da attıysanız videoyu başlatıyorum. Bakalım hangisi daha değerli?
Yeni topluluk etkinliğini gördünüz mü? 10 mega kutu veya 60 yıldız damlası ve biz toplu...
Evet. Yıldız damlası? Star hediyesini yıldız damlası diye çevirmiş.
Bu şu soruyu gündeme getiriyor. İlerleme ve kozmetik için hangisi daha iyi?
Ya
Hesaplamayı yaptım. Bakalım hangisi daha iyi?
şimdi benim tahminim bu arada star hediyesi daha mantıklı bence. Çünkü mega kutular eski mega kutular gibi değildi. Neyse oranlarını da görelim. Oranlardan yola çıkarsak daha mantıklı bir sonuca vararız. O yüzden devam ettiriyorum.
Her şeyden önce her mega kutu için 6 yıldız düşüşü aldığınızda oran 1'e 6'dır.
1.6.
Mega kutu ilerlemesiyle başlayalım. Yaklaşık %19 oranla 20 ila 60 madeni para elde edebilirsiniz. Madeni paralar 10 ila 20 güç puanı, 10 ila 30 blink veya 30 ila 50 jeton 2'ye katlayıcı.
Okey, güzel.
Bu kaynaklardan daha fazlasını almak mümkün olabilir.
Tamam.
Çünkü örneğin %38 bozuk para da alabilirsiniz. Bu da olabilir. 40 ile 120 arasında jeton verir.
Ha. Bakın şimdi şöyle bir şey var mega kutuda. %18 ihtimalle 20-60 arası altın çıkıyor. %38 ihtimalle de 40 ila 120 arasında altın çıkıyor. Ama bu 40-120 arası olan çıkarsa diğer kaynakları az veriyorsa, yani güç puanını az veriyor. Mücevher verecekse onu az veriyor.
İlerleme açısından bu kutulardan pek bir şey çıkmaz. Çünkü bu kutulardan aletler, yıldız güçleri.
Peki. Ha evet, kutularda bir de bu olay yok. Kutulardan herhangi bir şekilde alet, yıldız gücü ya da hiper şarj çıkartamıyorsunuz. Ben bir videomda 4000 lira para harcamıştım yıldız gücü çıkartabilmek için. Evet, teşekkürler Supercell. Bu da bir dezavantaj yani, bunlar çok önemli baktığınızda. Hiper şarjlar özellikle bayağı önemli.
Ancak Ortaya çıkma şansı %10 olan elmasları alabilirsiniz.
Aha, elmas var.
Bu
%10 ihtimalle elmas verebiliyor bize kutular.
size 2 ila 4 taş verecek.
2-4.
Örneğin taşların %20'sini alırsanız bu daha da fazla
Aa, %20 oranla da 4 ile 8 arasında verebiliyormuş.
olabilir. Bunun yanı sıra şunları elde edebilirsiniz. Onlara ikramiyeler diyelim. 1000 coin, 1000 PowerPoint, 1000 bling, 2000 token 2 katı ve 100 gem.
İkramiyeler. Evet, 100 elmas çıkabiliyor ya. Bunlar ama çok nadir çıkan şeyler arkadaşlar. 2000 XP katlayıcı olsun, 1000 güç puanı falan çok değerli şeyler. O yüzden bunu baya nadir veriyor.
Çok nadirdirler ve onları dikkate bile almıyorum çünkü sadece 10 kutu açabileceğiz.
Yani 10 mega kutudan da ne çıkacak ki? O yüzden hesaba katmaya gerek yok bunu şu anda.
Max, kutulardan Brawlers alabileceğinden bahsetme zamanı. Kutulardan bir Brawler çıkarma ihtimali %0.35, yani Brawler çıkması pek olası değil.
Karakter çıkıyor. Ne? 0.75 oranında mı çıkıyormuş karakter? Doğru gerçi, mesela ben çok çıkartamamıştım. Bayağı düşük bir oranı var ya.
Biraz aldatıcı ama 0.75 aslında 0.75 değil. Dolayısıyla her seferinde bozuk para aldığınızda, ki bu %19 şansla oluyor, orada bir karakter çıkarma şansı yaklaşık %4 idi.
Kanka nasıl konuşuyor?
Her seferinde %10 ihtimalle mücevher alırsın fakat aslında %8 ihtimalle dövüşçü alırdın.
Ha?
Anlatması biraz zor ama umarım anlıyorsun.
Aa, anladım gibi. Yani mesela %10 oranlı bir elmas çıkardığınızda %8 ihtimalle karakter çıkartabiliyorsunuz. Bunun farklı bir matematik hesabı var burada. Yani karakter çıkarma oranı da fena değil. %4 ile %8 arasında karakter çıkabiliyor. Baktığında yüksek bir oran bu arada bu. Hani mesela 20 tane mega kutu verselerdi 10 mega yerine garanti bir karakter çıkardı herhalde. Ama gerçi enderliklerinden de farklı olacak. Ona da bakar şimdi.
10 kutudan muhtemelen bir dövüşçü alırsınız ama bu biraz abartı olur.
Bakalım. Okey.
Mega Box'lar ilerleme için pek de iyi değil. Star Drops. Star Drops'ın farklı nadirlikleri var.
Aa, tamam.
Yarısı nadir olacak. Bu yüzden 30 nadir alacaksınız. Unutmayın, tüm bu hesaplamalar ortalama olarak yapılmıştır.
Peki.
Bu yüzden daha fazla ya da daha az kazanabilirsiniz. Yaklaşık 4'te 1'i çok nadir olacak ve bu da size 9
Süper Ender. 9 tane Süper Ender gelecekmiş. 30 tane Ender. Devam etsin.
tanesi destansı, 3 tanesi efsanevi ve bir tanesi de efsuni olan 13 tane.
Yanlış çevirmiş bunu. 3 tane gizemli, bir tane de efsanevi çıkacakmış. O zaman 17 tane de destansı yapar. Bir efsanevi garanti çıkacak bu arada. Efsanevi star hediyeleri bayağı güzel şeyler çıkartıyor bu arada.
Nadir düşen eşyaların 50 madeni para verme şansı 43 yüzde. %33 ihtimalle 25 PowerPoint, %3 ihtimalle 20 Blink veya 10 kredi ve %21 ihtimalle XP 2 katı verir.
Tamam. Şu an Ender'den bahsediyor.
SS 100 jeton, 250 güçlendirme puanı, birkaç XP 2 katlayıcı ve belki de 10 kredi veya Blink ile kalacak.
Tamam. 30 tane Ender'den çıkaracağımız şeyler bunlar. 600 tane altın, 250 güç puanı, biraz mücevher, biraz da XP katlayıcı alacağız 30 tane Ender'den.
10 CN süper nadir düşüş size muhtemelen yaklaşık 650 jeton, 260 güç puanı verecek.
Süper nadir. Okey.
Birkaç XP katlayıcı ve belki bir sprey, 50 blink veya 30 kredi.
Blink dediği de mücevher bu arada. Bu da güzel bu arada.
Destansı düşüş size yaklaşık 400 jeton, 200 güç puanı verecek ve her destansı düşüşte %10 şansla ya nadir bir brawler ya da nadir bir kılıç elde etme şansınız olacak. Kostüm %20 ihtimalle bir dövüş pini ve %20 ihtimalle bir dövüş pini.
Okey.
%15 şansla bir sprey ve %10 şansla XP çarpanları elde edersiniz. Sonra efsanevi düşüşler.
Bunu efsanevi diye çevirmiş ama gizemliden bahsediyor yine şu anda. 4 tane gizemlimiz vardı, bakalım.
10 kişiden biri size 500 altın verecek. 6,7'de bir size rastgele bir cihaz verir. 5'te bir size 200 güç puanı verir.
Alet.
10'da bir size çok nadir bir dövüşçü verir. 20'de bir destansı dövüşçü
20'de bir destansı dövüşçü, okey.
ve 50'de bir efsanevi dövüşçü. Sonra nadir bir görünüm elde etme şansı %15 ve nadir bir destansı dövüşçü pini elde etme şansı %9.
Gizemli.
Son olarak rastgele bir sprey veya rastgele bir profil resmi elde etme şansı %13.
Peki.
Efsanevi düşüşle ya hiper şarj verir ki bunun olma şansı %16'dır. Ya da %27 ihtimalle çıkan bir yıldız gücü. Dövüşçüler açısından bir
Abi baktığında yani efsanevi star hediyesi bayağı iyi ki. Karakter çıkartmasına bir bakalım.
tane elde etme şansınız yaklaşık %20, bunun %60'ı destansı, %25'i efsanevi
Aa, bakın karakter çıkarma oranı da çok yüksek efsanevinin. %20 oranda karakter çıkartabiliyorsun. Bu %20'nin içerisinden de %60 olarak destansı karakter, %25 olarak gizemli bir karakter. Efsanevi oranı ise 15.
ve %15'i mitik dövüşçü. Son olarak efsanevi damlaların yaklaşık 3'te 1'i bir kostüm verecektir. Ya nadir bir kostüm çıkar ki bunun ortaya çıkma şansı %36'dır ya da epik bir kostüm çıkar ki bunun şansı sadece %2'dir.
Çok iyi.
Megabox'lar kozmetik açıdan gerçekten farklıdır. Her 4 kutudan biri size bir rozet veya profil resmi verir ve 10 kutudan birinde nadir bir dövüşçü ya da süper nadir bir kostüm alacaksınız. 40 seferde bir epik kostüm verir ve 70 seferde bir Sovereign Rico kostümü verir. Bu
Ha, Hükümdar Rico bu da. Şu ana göre baktığımızda 40'ta 1 oranda kostüm veriyor bu. Star hediyesi 20'de 1 oranda veriyordu. Ama efsanevi Star hediyesinden bahsediyorum tabii. O Ender'e göre falan daha iyi tabii ki de mega kutu. Ama destansı, gizemli ve efsaneviden iyi değil gibi.
yüzden büyük ihtimalle alamazsın. Ayrıca neredeyse herkesin zaten en az bir Rico kostümü var. Star Drops'tan çok daha fazla ilerleme elde ediyorsunuz. Özellikle de sadece 10 kutu yerine 60 tanesini aldığınız için. Ama kozmetikler veya yeni bir dövüşçü istiyorsanız kutuları seçmelisiniz.
Yani.
Bence yıldız damlaları burada daha iyi bir seçenek. Evet.
Abi şimdi kostüm falan istiyorsanız mega kutu takılacakmışsınız. Hani profil simgesi olsun, sprey falan. Ama gerçekten oyunda gelişmek istiyorsanız güç puanları bakımından, karakter vermesi bakımından star hediyeleri daha önde. Abi ben de çok kararsızım. Şimdi star hediyesi bana daha mantıklı geliyor. Çünkü çok daha hızlı gelişebiliyoruz oyunda. Ama mega kutuyu da çok seviyorum. Hani açtığında o heyecanı hissediyorsun. Sanırsam vakti geldi. Mega kutuya oy veriyorum. Gönderdim. Çünkü hiç kimse yokken mega kutular vardı. Az mı karakter çıkarttık? Cezalar yedik, efektler verdik, kara gömüldük, çamura bulandık. Nereden geldiğimizi unutmak yok. Mega kutu candır, hayattır. Değil mi İstanbul? İşte bu kadar.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Çok merak ediyorum. Star hediyesi mi mega kutu mu? Bunu da yorumlarda belirtin. Videonun orijinal sahibi BF'e de teşekkürler. Böyle güzel bir video hazırladığı için gerçekten bayağı emek var. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Dediğim gibi tekrardan yorumlarınızı bekliyorum. Kike gelin. Yeni Discord linki de açıklamada var. Eğer hala gelmediyseniz oraya da gelin. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.